Evet sevgili izleyenler ve dinleyenler, gün ortası devam ediyor. Bu dilimde turizm sektörünü konuşacağız. Peki kiminle konuşacağız? Ege Turistik İşletmeler ve Konaklamalar Birliği Başkanı Sayın Mehmet İşler bizlerle birlikte. Sayın İşler, hoş geldiniz ve iyi bayramlar dilerim.
Efendim, hoş bulduk. Hepinize, tüm seyircilerimize buradan iyi bayramlar diliyoruz.
Sağ olun efendim. Şimdi turizm sektörünü konuşacağız ama öncelikle bu kapanma sürecinde bu kez oteller muaf tutulmadı. Bir taraftan da insanlar ikinci evlerine gittiler, otellerde konaklama da yaptılar. Bu şekilde değerlendirenler olduğunu da gördük. Bundan sonraki süreçte hem de bu süreçle birlikte beklentileriniz nelerdir yurt içi turizminde?
Şimdi efendim, öncelikli olarak gündemimizde böyle bir konuyu ele aldığınız için çok değerli kanalınıza ve şahsınıza sektörüm adına teşekkür etmek isterim.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten turizm sektörü bu pandemi süresi içerisinde tüm sektörlere göre en ağır darbe alan ve en ağır bedeli ödeyen sektörlerden biri. Çünkü pandemi demek, izolasyon demek, onun opoziti yani tersi dediğimizde de turizm sektöründe ise sosyalleşme ve birlikte olan var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu iki kavram birbiriyle barışık olmayan iki kavramdı. Fakat Türk turizm sektörü her şeye rağmen kırılganlık eşiğini aşmak adına geçen seneden itibaren bir güvenli otel sertifikası, Kültür ve Turizm Bakanlığı beraber ortaklaşa yaratmış olduğu bu sertifikayla uluslararası akredite firmalarıyla beraber güvenli alanlar yarattı ve bu geçen sene bizlerin önünü açan, ön alıcı bir tedbir olarak sektörde gerçekten ses getiren bir çalışmaydı. Bu konuda Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Ersoy'un sektörün içinden gelmiş olmaklığından dolayı yarattığı bu fark için teşekkür ederiz kendisine ve rakiplerimiz olan İspanya, Yunanistan, Mısır ve diğer ülkelere göre geçen sene Türkiye'nin bu güvenli otel sertifikasına alıp da uygulaması hem yerli iç turizmdeki kendi vatandaşlarımız hem de yurt dışından Türkiye'ye güvenli bir şekilde gelmek isteyen yabancı turist için bir güven aracı oldu ve bu da bizim imajımızı son derece güçlendirdi.
Hı hı.
Bu sene itibariyle Mart başlarında Yeşim Hanım çok umutluyduk.
Hı hı.
Yani 30 milyonları rahat geçeriz diyorduk. Geçen sene bildiğiniz gibi 16 milyon civarında kapattık ve Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız 16 milyon diye daha hiçbir şeyin belli olmadığı bir dönemde bu rakamı dillendirdiği zaman bu rakamlara inanılmamıştı, olmaz denmişti ama belirsizliğin çok olduğu geçen sene biz bu rakamı Türkiye olarak yaptık. Rakiplerimizin çok önünde bunu yaptık ve Türk turizmi bir kez daha bu konuda başarılı bir sınav verdi. Bakın, turizmin önemini şuradan Yeşim Hanım vurgulamak istiyoruz.
Buyurun.
Biz aslında sadece ve sadece oda satıp, sadece turist getirip ve o odanın sattığı fiyatla ülkemize döviz getiren bir sektör değiliz. Biz Düşünebiliyor musunuz? Bugün dalındaki bir portakalı ya da bir domatesi 2 liraya kilosunu satarken biz o 2 liralık domatesi onu salata yapıyoruz ya da meyve yapıyoruz, reçel yapıyoruz, turiste sunuyoruz. 2 dolar yerine biz onu 8 dolara, 10 dolara, 12 dolara satıyoruz. Yani yerinde hizmet verip bir yerde de kendi yerli ürünlerimizi yerinde ihracat ürünü haline katma değer yaratarak veriyoruz. Ve bu çalışmadan da eskiden 54 sektörde ama şu anda 61 sektör turizmin bu çabasından faydalanıyor. Yani aslında bugün gündemimizde olan bu konu sadece otelci, sadece acentacı, sadece rehber değil.
Evet.
Bu aynı zamanda bu tesislere ürün satan kendi vatandaşlarımızın, esnafımızın 61 tane sektörünün de geleceğini ilgilendiren bir konudur ve yerinde ihracat dediğimiz ya da yerinde hizmet dediğimiz döviz kazandıran bir sektör özelliğini almış bulunmaktadır. Bu yüzden bu sektör grip olsa diğerleri bundan dolayı hepsi üşütüyor, zatürre oluyor. Bu sektörün çok iyi kullanması ve korunması lazımdı. Biz geçen sene bunu yüzdürerek 2021'e getirdik. Mart'ta da çok güzeldi bizim bu konudaki beklentilerimiz ama tedbirlerin yumuşatılmasından sonraki kum saati gibi ters yüz olan olaylar bizim Nisan ayında beklentimiz olan, Haziran'da, Mayıs'ta beklentimiz olan yabancı turist misafirlerimizle ilgili hedeflerimizi gözden geçirmemize sebebiyet verdi.
Evet.
Ve bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Ersoy ile birlikte yaptığımız sektör toplantısında durumu arz ettiğimizde hem kısa çalışma ödeneğini sektöre verdiler ve bizle beraber diğer mağdur olan tüm sektörlere hem KDV'mizi Haziran'ın sonuna kadar uzattılar ama en önemlisi kesin tedbirler alarak bu pandemi süresi içerisindeki ölüm ve vaka sayılarını aşağıya çekmek adına radikal kararlar alındı. Bu da bugün tekrar bizim umutlanmamızı, ümitlenmemizi ve yeni bir hareketliliğin sağlanmasını gösterdi. 15 tane ülkeye Türkiye PCR testi istemiyor. Bakın bu kelimeyi böyle söylediğimiz zaman Yeşim Hanım pek sektör dışındaki olanlar sonuçlarını göremeyebilir haklı olarak. Çok da haklılar bu noktada ama 150 euro ile 300 euro arasında eğer biz bir PCR testi koyuyor olsaydık bir vatandaş örneğin İngiltere'den gidecekti, test yaptıracaktı.
Hı hı.
4 kişilik bir aile 1200 pound bir bedel ödeyecekti ya da 600 pound ile 1200 pound arasında ödeyecekti. Bizim ülkemize geldikten sonra dönerken de biz zaten bunu çok uygun fiyatlarla yapıyoruz. 30 euro alıyoruz. Bizden de 120 euro verecekti. Neredeyse bir ailenin tatil parasına yakın bir PCR testi ödemesi gerekiyordu seyahat edip tatil yapması için. Ancak Bugün ana pazarlarımız olan Avrupa, Almanya'da, İngiltere'de buradaki vaka ve ölüm sayılarının düşmesinden dolayı ülkemiz PCR testi şartını bu ülkelerde kaldırdığı için de Türkiye şu anda İspanya ve Yunanistan'a karşı PCR testi ücretlemesi konusunda da bir pozitif bir pozisyon aldı. Yani artı bir pozisyona geçti. Şimdi bunları bir toparlayacak olursak 2020'nin yaralarını sarmaya çalışan sektör kısa çalışma ödeneği, vergilerin ötelenmesiyle, KDV'deki düşüklüklerle kendini destekleyerek 2020'de şu anda PCR testi bazı ana pazarlarımızdan istemeyerek aşılama oranını bu aydan itibaren sektörel anlamda çok arttırarak yine güvenli otel sertifikasına sahip çıkarak biz bu sene içinde ümitliyiz ve ciddi bir şekilde 65 binlerden inanıyorum ki Mayıs sonuna kadar 5 binlerin altına düşeceğiz. 5 bin de bir kriterdir özellikle. 5 bin vaka sayısının altına düştüğümüzde 100 binde de 20 ölüm vakasını yakaladığımız zaman Avrupa bizi yeşil ışığa almak zorunda kalacak. Şu anda Hollanda Yunanistan'la beraber bizi orange'da tutuyor, turuncu renkte tutuyor.
Evet.
İngiltere kırmızı listeye aldı ama bizim bu sayıları aşağıya çekmemiz de bizim beklentimiz.
Fransa'da aldı.
Evet. İtibariyle İngiltere de bizi yeşile alacak diye umut ediyoruz ve Haziran'daki ciddi bir aşılamayla da öngörümüz o ki inşallah Haziran ayında olur ama yani en kötü senaryoda Temmuz'un başı gibi biz İngiltere pazarından da turist almaya başlayacağız. Bu da bir geldiğimiz noktayla beklentimiz olan nokta arasında bir başarıdır diyebilirim ve Türk turizmcisi 2021 için umutsuzlukla başladı. Belki de moralsizlikle başladı. Ama ben bu moralsizliğin arkasında ciddi bir potansiyel olduğunu görüyorum. İnsanlar Yeşim Hanım artık bıkmış durumda, bunalmış durumda. Avrupa'da son tüketici dediğimiz Avrupalı turist, tur operatörlerine ve hükümetlere ciddi bir baskı ve pres yapıyor. Seyahate gitmek istiyor, tatile gitmek istiyor. Gri olan, 365 gün gri olan kendi hava durumlarının psikolojiklerini etkilediklerini, güneş ışığına ihtiyacı olduklarını ve illakine tatile gitmek için de tur operatörleri vasıtasıyla baskı yaptığını görüyoruz. Sahada ciddi bir talep ve baskıyı görüyoruz. Bu da bize vaka sayılarını ve ölüm sayılarını indirdiğimiz zaman muhakkak bir patlamayla birlikte gelecek diye gözüküyor.
Bunda aşılamanın etkisi de çok büyük olacak ama değil mi? Güvenli turizm sertifikası dışında. Çünkü %70 oranında bir aşılamanın söz konusu olduğunu biliyoruz. Bu da Haziran ayından itibaren yurt dışı turizminde etkisini böylelikle arttığını göreceğiz. Sizin anlatımlarınızdan bunu çıkardım. Doğru mudur?
Çok doğrudur ve şu anda gördüğümüz kadarıyla da iyi bir pozisyondayız. Yani düşünebiliyor musunuz? Aşılayan ilk 7 ülkeden bir tanesi biziz.
Hı hı.
Bu politikayı da çok iyi götürdüğümüzü görüyoruz ve bundan dolayı da bizi umutlandırıyor. Peki yarından itibaren bizi umutlandıran şeyleri konuşalım. Çünkü insanlarımız da çok bunaldı. İş hayatı, iş dünyası, öğrencimiz, evde oturan anneler.
Konuşmadan önce Sayın İşler, ben bir soru daha sorayım size. Merak edilen sorulardan bir de şimdi şehir turizmi ve deniz turizminin dinamikleri birbirinden çok farklı değil mi? Şimdi biz şehir turizmine bakıyoruz. Şampiyonlar Ligi'ni kaybettik, Formula'yı kaybettik. Şehir turizminin toparlanma süreci nasıl değerlendirirsiniz? Bunu da alalım sizden.
Şimdi herkes dile getirdiği zaman, turist dendiği zaman yurt dışından seyahat yapan, ya gelip bizim tarihi yerlerimizi ya gastronomik ya da kum deniz güneşi bir ürün olarak satın alan diye algılıyor ama aslında burada göz ardı edilen noktalardan bir tanesi de Türkiye Anadolu'ya doğru son özellikle 12 yıl içerisinde müthiş bir uluslararası zincir ve yerli zincirlerin yatırım yaptığı turizm alanı haline döndü.
Hı hı. Tabii.
Ve burada da bizim çok ciddi bir şehir turizmi, şehir otelciliği dediğimiz bir turizm modellemesi yapmaktadır. Ve bunlar rezortlere göre 12 ay boyunca hizmet veren birer turizm mabetleri durumundadır. Bunlarda ciddi bir istihdam var, ciddi bir yatırım var ve bunlar 12 ay boyunca da açık olanlar. Tam bu noktada sadece resortu değerlendirmemek lazım. Şehir otelciliği de resort kadar, hatta bazı yerlerde resortun da önüne geçebilecek kadar ağır darbe aldı. Çünkü bildiğiniz gibi seyahat şehirden şehire yasaklandı, belli kurallara uygulandı.
Hı hı.
Kısa çalışma ödeneği resortlar aldı ama şehirdekiler kapatsalar bir türlü, kapatmasalar bir türlü. Kapatsalar kısa çalışma ödeneğiyle oradaki potansiyeli ve talebi karşılayamazlar. Açık kalsalar sattıkları oda gelirleri maliyetlerini karşılamaz durumdaydı. Onlarınki biraz daha bu konuda çetrefilli ve biraz daha onları zorlayıcı sebepler vardı ellerinde. Ama resortlar planlamasını yapıp kısa çalışma ödeneğini de aldıktan sonra şehir otelcilerine göre daha az mağdur gibi gözüktüler. Ama şehir otelcilerin de bir avantajı vardı. Onlar da 12 ay boyunca da fatura keserek hiç olmazsa belli bir yerde çarklarını çevirme şansı oldular.
Nedir?
Ve deyim yerinde ise esnaf olarak tezgahlarında ürün oldu ve bu ürünü satarak bir nebze de bu gemiyi götürmeye çalıştılar. Rezortçular ise hiç fatura kesmediği için kısa çalışma ödeneğiyle çalışan personelini korudu ama rezortlerdeki tesisler bir restoran gibi ya da bir dükkan, kiralık dükkan gibi anahtarı kapayıp şaltere de indirip gidemezsiniz. Kapatıyorum dediğiniz zaman bir tesisi bir ay önce başlıyorsunuz kapatmaya. Açıyorum dediğinizde de bir ay önce açmanız lazım ve kapalıyken de güvenlikçi bulundurmanız lazım, pompaları çalıştırmanız lazım ve masraf yapmanız lazım. Bunları alt alta koyduğumuzda bazı yerlerde şehir otelcileri çok mağdur, Bazı yerlerde resort. Ama toplam mukayeseye girdiğimiz zaman şehir otelcilerinde ciddi bir şekilde resort otelcileri kadar bu pandemiden negatif yönde etkilendiğini görüyoruz ki bu sektörün hem yatırım anlamında hem istihdam anlamında hem de işveren yatırımcı anlamında da ciddi bir kaotik durumla karşı karşıya kaldığını gösteriyor. Ama yine altını çizmek istiyorum.
Buyurun.
Bu noktada yanımızda devletimiz vardı. Bu noktada bize bir takım teşvik ve desteklerden dolayı önümüz açıldı ve biz 2021'in şu andaki sezon başına kadar bu gemimizi yüzdürebildik. Bundan sonrası ise çok daha önemli. Bize bundan sonra yeni bir finans modeli, yeni bir takım destekler lazım ki bu sene alabildiğimizi alıp 2022'ye kadar bu gemiyi yüzdürelim ve 2022'den sonra da düze çıkalım istiyoruz. Bu noktada gerçekten bu desteklerin acil ve öncelikli sektör olarak turizm sektörüne devamının verilmesini talep ediyoruz ki döviz getirici bir sektör olarak 52 milyon turistle 40 milyar dolar getirdiğimiz bu dövizi biz önümüzdeki senelerde 100 milyon turist 100 milyar dolar getirebilme avantajını ve şansını elimizde tutmuş olalım efendim.
Ne güzel. Sayın İşler, peki şöyle devam edelim. Vaka sayılarının düşmesi dediniz, çok önemli. Aşılamanın öneminden bahsettiniz. Tabii ki bu da değil mi turizm sektörüne olumlu bir şekilde önümüzdeki dönemde Haziran ayından itibaren yansıyacak. Biz de bunu göreceğiz. Sizin açınızdan değerlendirmek gerekirse beklentiniz nedir bundan sonraki süreçte?
Simülasyon yapalım hep beraber isterseniz değerli seyircilerimizle.
Buyurun.
Şimdi biz Mart'ta çok umutluyken rezervasyonlar ağırlaştı, iptaller oldu. Birdenbire bir kara bulutun içine girdik, umutsuzluğa düştük. Sonra devletimiz gerekli tedbirleri koyarak, yasaklamaları yaparak şu anda 65 binlerden geldiğimiz rakam 10 bin, 12 bin civarındayız ama ben inanıyorum ki bu bayramdan sonraki süreçte yine bazı tedbirlere dikkat etmek kaydıyla Mayıs sonuna kadar biz bu rakamları daha da aşağı ineceğiz. Özellikle de gördüğümüz kadarıyla yaz otelciliğin dediğimiz bizim bir kum deniz güneşin olduğu Antalya, Kaş, Fethiye, Marmaris, Bodrum, yukarı doğru geldiğimiz zaman Didim, Çeşme, Foça, Dikili, Ayvalık bölgesindeki bu yerlerde de lütfen dikkat ettiğiniz zaman vaka sayılarının diğer bölgelere göre çok daha hızlı bir şekilde aşağıya doğru düştüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Bu da bizi ümitlendiriyor. Peki bundan sonra ne olacak? Bir, aşılama geliyor. Bakın haberlerde her gün dinliyoruz. Bu sektör için büyük umut verici. Aşılama oranının sayımızı arttıracağız. İki, vaka ve ölüm sayısını aşağıya çekiyoruz. Bu da bize umut veriyor. Üç, en önemlisi havalar ısınıyor. Geçen yıldan deneyimsizdik biz, bilmiyorduk ama biz bu sene deneyimliyiz. Virüsün bize ne yapıp ne yapamayacağı konusundaki bilgimiz daha fazla. En kötüyü biz geçen sene virüsün ne olduğuyla ilgili belirsizlik içerisinde savaştık. Bundan sonra bizim karşımıza çıkacak olan şey güzel ve sıcak havaların İnsanlarımız kapalı yerlerden açık alanlara çıkacağı için ve daha çok orada olacağı için, açık alanlarda geniş olduğu için mesafelere daha çok dikkat edileceğinden ve yüzeylerde ve açık havada da sıcak mekanlarda da açık ve sıcak mekanlarda da havaların ısınmasıyla virüsün dayanma gücünün azalacağını da göz önüne alırsak kısacası açık alan ve sıcak hava geliyor, yaz geliyor. 2, aşılama geliyor. 3, vaka sayısı düşmüş olacak ve en önemlisi ise güvenli otel sertifikasında tedbirlerini uyguladığımız takdirde biz en kötü olan geçen yılda turizm yaptık. Biz bu sene bu elimizdeki donelere sahip çıkarak da sezon sonuna kadar aşılamanın da vaka ve ölüm sayısıyla ters oranlı yer değiştirdiğini düşünecek olursak biz bu sene çok güzel bir turizm yaşayacağımızı ve Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Ersoy aynı zamanda sektörün içinden olan, aynı zamanda da iyi bir iş adamıdır. Onun geçen seneki öngörüsü 15 milyondu, 16 milyonla kapattık. Tüm bunlara rağmen biz 30 milyon hedefini koymuştuk. Biz yine bu olumsuzluklara rağmen 30 milyonu yakalayacağımıza inanıyorum.
Peki. Sayın İşler, peki güvenli turizm sertifikası dedik ya, bu sertifika için ne gerekiyor? Hangi hazırlıklar yapıldı yeni dönem için? Bunlardan da bahsedelim mi izleyicilerimize?
Değerli izleyicilerimiz şundan bir kere müsterih olsunlar. Kendi bulundukları yaşam alanları olan sitelerinde, toplu taşıma araçlarında, parklarda, resmi kurumlarda veya gittikleri diğer mekanlarda bütün bulundukları yerlerden çok daha güvenli olan şu anda kriterlere sahip olan tek yer Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı turistik yerlerdir. Neden? 152 tane bir madde koyuldu. Bu 152 tane madde misafirin kapıdan girip pulverize dediğimiz cihazlarla, yani sizdeki bulunan virüsü nötralize hale getirecek üstünüzdeki bagajlarınız, kıyafetleriniz, pusetleriniz ne varsa bu sistemi bir kere nötralize ederek biz misafiri içeri alıyoruz. Aynı zamanda girer girmez ateşleri ölçülüyor, HES kontrolleri yapılıyor ve yine touchless dediğimiz temassız check-in, mümkün olduğu kadar mesafenin korunduğu, temasa geçmeyeceğiniz yerden dijital ortamda check-inleriniz yapılarak odanıza çıkıyorsunuz. Odalarımız da dezenfekte edildiği için önceden yine pulverize cihazlarımızla birlikte ve dezenfektasyonlarla ve 12 saat havalandırılmış odaları size verdikten sonra restoranda yine güvenli otel sertifikasının kurallarından olan 2 metre mesafelerle masa ve sandalyeler, sahildeki şezlongdaki mesafeler, sizin yine touchless dediğimiz Dokunmatik olan genel kullanım alanları dahil birçok yerde bu kurallar hijyen açısından uygulanıyor. Sadece sizin gördüğünüz alan böyle. Diğer tarafta ise tedarikçi ürünlerin otele gelmesi, her gün personelin ateşlerinin ölçülmesi, her birinin HES kodunun her gün yapılması, mutfaktaki üretimin yine bu güvenli otel sertifikasına göre hijyen tedbirlerinin alınması, hem tedarikçi hem personel hem misafir bacağında üçünü senkronize yapıp bunu da hiç haberimiz olmadan akredite olan denetim firmalarının görevlileri gelip bir misafir gibi veya anlık bir müfettiş gibi inceleyip puanlar verip bunun sonucunda da eğer puanı tutturamazsanız sizin tesisinizin kapanma cezasının olduğu ve hiçbir işletmenin bunu göze almadığı, bu yüzden dolayı da hiçbir şekilde bir istisna sağlamadan kurallara uygulayarak bu güvenli otel sertifikasını sağlıyoruz. Bu da size, yani son tüketici dediğimiz sizlere virüsün arındırılmış ve minimize edilmiş olan bu alanlarda yemek yeme ve tatil yapma hakkını doğuruyor, şansını veriyor ve bu açıdan da şunu söylüyorum. Yaz gelecek, turist de gelecek, yerli ve yabancı ve biz bu alanları onlara uygun şekilde karşılayacağız. Türk turizmi, Türk ekonomisi de bunun bereketini yaşayacak. Hiç kimse artık evinde kalmasın. Hala şu anda sektör erken rezervasyon kampanyasına devam ediyor.
Hı hı.
Daha ilerleyen günlerde ciddi bir yoğunluk gelecek. Herkes bunaldı çünkü tatile gitmek istiyor. Orada bir ekonomik artıyla, ekonomik bir ücretle karşılaşmamaları için şimdiden çok daha ehven olan erken rezervasyon fiyatlarından alsınlar ki göreceksiniz ki Temmuz-Ağustos'ta geçen sene açmayan birçok tesis bu sene açmasına rağmen yer bulma konusunda zorluk olacağını öngörüyoruz. Şimdi birileri diyebilir ki yani siz bunu çok iyimser düşünüyorsunuz diyebilirler ama suyun başında biz varız ve dolayısıyla tansiyonu da biz ölçüyoruz.
Peki.
Sahadaki durum budur. Umutsuz değiliz, ümitsiz değiliz. Biz yaz gelecek diyoruz, turizm olacak diyoruz ve bu bereketi Türkiye ekonomisine akıtacağız diyoruz efendim.
Peki. Çok teşekkür ederiz Sayın İşler katkılarınız için ama son olarak bizi izleyenlere ve dinleyenlere söylemek istediğiniz bir şeyler varsa alalım lütfen.
Şu anda üstünden geçtiğimiz böylesi bir dönemde Türkiye Otelciler Federasyonu Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleriyle ETİK Ege Turistik İşletmeler ve Konaklamalar Birliği'nin Yönetim Kurulu'nun vasıtasıyla sektörün sesi olduğunuz için, bizim sesimizi kamuoyuna ulaştırdığınız için, doğru bilgileri direkt ağızdan yayınladığınızdan dolayı başta size, tüm ekibinize ve kanalınıza sektörümüz adına minnet ve şükranlarımızı iletmek isteriz. İyi ki varsınız. Bu programları yapıyoruz. Kamuoyunu direkt ağızdan bilgilendiriyoruz. Bu ve bundan sonraki tüm gelişmeleri de biz muhakkak ama muhakkak sizler vasıtasıyla halkımızla ve kamuoyuyla birleşerek duyurmak istiyoruz. Emekleriniz için size ve ekibinize çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler. İyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyoruz size.